Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bir işitme cihazı alma aşamasına gelmiş bulunmaktasınız. Kendinizce tabii bir araştırma yapmak her zaman önemsediğim bir şey. Yani bir ürün alıyorsunuz, sonuçta bir sağlık ürünü alıyorsunuz. Farklı farklı markalar var, farklı farklı modeller var ve inanılmaz bir fiyatlandırma var. Yani günümüzde işitme cihazı için en azından ortalama bir çift cihaz için 40-50 bin liralık bir bütçe ayırmak gerekiyor ki kullanışlı bir cihaza sahip olalım. Tabii burada sadece 40 binle kalmıyor. Bazen bu rakam 100 bin liraya kadar çıkabiliyor. Farklı özelliklere sahip olan ürünlerde, farklı markalarda. Peki ben hangi markayı alacağım? İşitme cihazında hangi marka daha iyi gibi aklınıza sorular geliyor. Başlıyorsunuz tabii sormaya, siz memnun musunuz, değil misiniz vesaire diye. Benim dikkatimi çeken hep o oluyor. Yani insanlar genelde geldikleri zaman bize diyorlar ki ben bu markayı duydum, bu markayı alabilir miyim? Evet, o marka bizde var. Evet, arkadaşım bunu kullanıyormuş, çok memnun. Sizden almış ve memnuniyet diyor. Sonra bir bakıyoruz başka bir hasta başka bir markayı öne çıkartıyor. Benim arkadaşım da bunu kullanıyor. Bu marka gerçekten iyiymiş diyor. Sonra bir bakıyorsunuz aynı markayı bu sefer hayır o markadan istemiyorum, arkadaşım kullanıyor, o markayı ben beğenmiyorum, diğer markayı tercih ediyorum gibi söylemlerle çok sayıda insanlarla karşılaşıyoruz. Ve haklısınız. Yani bilmediğiniz bir alan ve bilmediğiniz bir alan ancak çevrenizden gelen donelerle hareket etmek zorundasınız. İşte ben bu videoyu bunun için biraz daha sizler için hazırladım. Burada işitme cihazı markaları neler ve bu markalar mı önemli yoksa başka şeyler mi önemli? İşte bu videoda bunlarla ilgili sizinle konuşacağım. Ben uzman odyolog Murat Çeber, Merkezi Ankara'da bulunan CMR İşitme Cihazları Merkezi'nin kurucusuyum. Her hafta sizler için bu kanaldan belirli videolar hazırlıyoruz ve videolar yayınlıyoruz. Baktığımız zaman işitme cihazlarında çok büyük 5, 6 hatta 6'ya yakın bir üretici var. WS diye bir markamız var. Widex ve Signia markalarının üretiyor ve bu ikisi de çok büyük üreticiler. Kökenlerine baktığınız zaman biri Danimarka kökenli, biri Almanya kökenli. Hem Widex'i hem de eski Siemens olan Signia'yı üretip piyasaya dağıtıyorlar. Bir başka büyük marka da Phonak markası. Bu Sonova grubuna ait bir marka. Bir başka hemen aklımıza geliyor Oticon, Starkey ve GN Sound grupları. Bunlar çok büyük üreticilerin üretmiş olduğu amiral gemileri ifade eden markalar aslında. Yani kısaca tekrar bir sıralayacak olursak Widex, Signia, Phonak, Oticon, GN Sound ve Starkey en çok bilinen popüler markalar. Tabii bu markaların hepsinin de aslında birbirine benzer özellikleri, cihazları vardır. Yani bu 6 büyük üretici aynı işitme kaybına 5 ya da hatta 6 ayrı segmentte yani seviyede işitme cihazı. Bu da içerisindeki yazılım ve programların değiştiği anlamına geliyor. Yani her üretici bir takım yazılım ve programları koydukları seviye seviye işitme cihazları oluyor. Bu konu hakkında daha detaylı diğer videolarımda aktardım size. Bilmemiz gereken tek şey şu, buradaki farklılıklar şunlar oluyor. Aynı işitme kaybına biz 4 ya da 5 ayrı seviyede işitme cihazı üretiyoruz. Biz bunlara alt segment, orta segment, üst segment ve premium diyoruz. Yani siz gittiğiniz zaman aldığınız örneğin Signia markasının bakıyorsunuz bir alt segmenti var, bakıyorsunuz bir orta segmenti var, bir üst segmenti var ve premium var. Dolayısıyla buradaki farklılık da şu oluyor.
İçinde işitme cihazı bir ses yükseltici, sesi yükseltip kulağa veriyor ama doğada sadece insan sesi yok. Bir sürü farklı sesler var. Doğal olarak bizim amacımız gürültüyü azaltarak konuşmanın ön plana çıkartılması ve konuşmanın anlaşılır olması olduğu için işitme cihazı üreticileri kendi Ar-Ge'lerinde gürültüyü azaltan, konuşmaya odaklanmayı sağlayan bir takım yazılım ve programlar geliştiriyorlar. İşte bu yazılım ve programlar ne kadar fazla ise işitme cihazının fiyatı da o kadar artıyor. Şimdi markaya dönecek olursak her marka işte bu gürültüleri azaltma noktasında farklı farklı yöntemler kullanıyor. Sesleri gürültüden ayırt etme ve konuşmaya odaklanmayı, konuşmayı ön plana çıkarma noktasındaki odaklanmaları kullandıkları yöntemler farklılık oluyor. Aslına bakarsanız tabii ki hepsinde bir hoparlör, bir mikrofon, bir işlemci var veya bazen iki işlemci oluyor artık. Doğal olarak bunlar yerleştirilmiş olan malzemeler. Bunun dışındaki en önemli şeyler yazılım ve programlar oluyor. İşte bir işitme cihazının karakterini de bu değiştiriyor. Nasıl ki her insanı biz farklı sesinden tanırız, ses karakterinden tanırız. İşitme cihazlarında da bir ses karakteri farklılıkları olabiliyor. Her üreticinin üretmiş olduğu cihazlarda kullandıkları yöntemlerle ilgili bir durum bu. Ama genelde hemen hemen hepsi işte gürültülü ortamlarda ayırt etmeyi sağlayan farklı yazılımlar kullanıyor ve kullandıkları metotlar onları bir adım ileri atıyor veya atmıyor veya aynı seviyeye getiriyor gibi değişiklikler karşımıza çıkıyor. Peki nasıl bir seçim yapacağız? Biraz önce size bahsettiğim bu markaların hangisinin sizin için daha uygun olduğuna karar vermenin en kolay yolu maalesef bu cihazları denemek. Yani siz aslında bu cihazları denediğiniz zaman, kulağınıza taktığınız zaman hangisinin sesini daha çok fazla beğenebileceğinizi anlayabilirsiniz. Bunu da normal şartlarda yapılması gereken şey şu. Bu ürünleri alacaksınız. Her ürünü seçtiğiniz, belirlediğiniz 2-3 markayı evde 2-3 gün deneyeceksiniz. Yani evinizde bunu, yani sosyal yaşamınızda en azından 3-4, 2-3 gün denerseniz bunun sağlıklı biçimde nasıl denendiğini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi bakın şunun altını çizmek istiyorum. Avrupa Birliği ve Amerika'da işitme cihazı denemesi bir ay. Oradaki bir vatandaş açıkçası cihaz almaya gittiği zaman ona bir aylık müddet veriliyor. Deniyor ki siz bu cihazı bir ay sonra alacaksınız. Alım kısmına o zaman gideceksiniz. Ama bir ay boyunca cihazı deneyeceksiniz deniyor. Ve bu cihazı alıyorlar. Kişiler kendi evlerinde, örneğin işte 15 gün Phonak deniyorsa 15 gün Oticon deniyor. Ya da 10 gün Phonak, 10 gün Oticon, 10 gün Signia deniyor. Ve böylece hangisinin daha iyi olacağını, ses karakterinin hangisini daha çok beğendiğini kendisi karar veriyor. Çünkü kullandıkları gürültü baskılama yazılımlarında, metotlarında da farklılıklar olduğu için bu farklılıklar da onların gürültülü ortamlardaki ayırt etme, konuşulanları ayırt etme hissiyatını farklı bir hale getirebiliyor. Bu yüzden normal deneme olgusu bu. Fakat Türkiye'mizde tabii henüz böyle bir uygulama yöntemi yok. Çünkü bu hem maliyetli hem de belirli maliyetler ve anlaşmalar içeren bir süreç. O devlet desteğiyle yürüdüğü için orada bazı şeyler, bu uygulama onlarda çok daha belirgin, çok daha net, daha kolay oluyor. O yüzden biz de maalesef bizim ülkemizde de deneme, insanlar ofise gidiyorlar, bir klinik ortamına giriyorlar, orada cihazı takıyorlar.
A cihaz mı, B cihaz mı, bu mu, hangisi güzel, bu güzel, tamam bunu alayım. Açıkçası doğru bir uygulama yapıldıktan sonra bu doğru uygulamaların neticesinde tabii ki memnuniyet sıraları artabilir, memnuniyetleri yaratabiliriz. Çünkü markaların özellikleri ve programları artık yazılımlar geliştikçe çok farklılıklaşmaya da başladı. Bu yüzden bu markalar arasında karar verirken yapmanız gereken en önemli şey şu olduğunu ifade edebilirim. En azından 3 gün boyunca deneme isteyin. Bunu bazı merkezler yapıyor. Biz mesela kendi merkezimizde eğer böyle bir taleple insanlar gelirse seve seve diyoruz ki bakın 3 gün bu markayı kullanın, 3 günde bunu kullanın. Hangi markanın size daha iyi ses kalitesi verdiğini ancak böyle anlarsınız. Hangisinin özelliklerinin size hitap ettiğini ancak böyle anlarsınız. Bunun dışında efendim şu marka çok iyidir, bu marka çok iyidir diye giremeyiz. Bu çünkü dediğim gibi 6 büyük üreticinin de avantajları var, dezavantajları var, artıları var. Bu 6 markayı da alsanız aslında 6 markadan herhangi birini alsanız memnun kalırsınız. Ama burada tabii bazı özellikler ayrışıyor. Örneğin yani ihtiyaçlarınızı iyi belirlemeniz gerekiyor bu noktada da bu markaları tercih ederken veya seçerken. İhtiyaçlarınız derken neyi kastediyorum? İşte sokağa mı çok çıkıyorsunuz? Burada hangi yöntemi kullanacağınız? Mesela telefonla çok görüşüp telefonla sıkıntı yaşıyorsanız doğrudan telefondan sesleri aktaran Bluetooth özelliğini en iyi çalıştıran modeli, cihazları, markaları seçmelisiniz. Daha çok televizyon izliyorsanız televizyondaki sesi daha iyi almanızı sağlayabilecek özellikleri bulunduran markayı seçmelisiniz gibi. Bu noktada biraz daha kendi yaşam biçiminizle beraber uzmanınıza gidin, ona danışın. Ona göre bu markalardan hangisinin daha iyi olacağını, hangisinin özelliklerinin daha çok ihtiyacınızı karşıladığınızı bu sayede daha net öğrenirsiniz. Ama bakın her zaman şunu tekrar başka bir şeyin de altını çizmek istiyorum. İşitme cihazında bu markaları almanın veya aynı markayı kullanmanın size artısı ve eksileri ancak uygulamalarla mümkün oluyor. Şöyle ifade edeyim. Şimdi genelde bize çok sık karşılaştığımız bir söylemle geliyor insanlar. Mesela aynı markanın üst segmentini beğenmiyor, alt segmentini beğenmiş oluyor. Şaşırıyoruz, diyoruz ki böyle bir şey olamaz çünkü normal şartlarda sizin en üst özellikteki olan, çünkü bunlar yazılım ve programlardan oluşuyor. Ve bu en üst segment dediğiniz seviye o sessiz ortamda zaten herhangi bir yazılım çalışmadığı için alt segmentte neredeyse aynı yazılımı kullandığı için aynı yazılım statüsüyle size gelmesi gerekiyor sesler. Yani birinin sizi çok rahatsız etmesi veya etmemesi küçük bir klinik ortamda anlayabileceğiniz bir şey değil. Bu ancak büyük ortamda. Peki buradaki farklılık ne çıkıyor? İşte buradaki farklılık da o an sesi size uygularken kullandıkları yöntemlerle ilgili oluyor. Uygulama stratejileriyle ilgili oluyor. Kullandıkları kalıp ve domlarla ilgili olabiliyor. Yaptıkları test detaylarıyla ilgili olabiliyor. Çünkü işitme cihazlarında ayar yaparken bizler farklı bazı fizik kurallarını bilmemiz gerekiyor. Bu fizik kurallarıyla hareket etmemiz gerekiyor. İşte bu yüzden kullanacağınız kalıbın, hatta kullanılan o deneme uçlarının uygunluğunu seçmek gerekiyor. Bu da işitme kaybınıza göre şekilleniyor. Bunu herkes eşit mi biliyor? İşte problem burada çıkıyor. Herkes eşit bilmiyor. Hatta çoğu az ve iyi biliyor. Maalesef bunu söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü hep ventilasyon seçimlerinin, kalıp seçimlerinin, Veya hoparlör seçimlerinin yanlış olduğunu görüyoruz. Doğal olarak burada önemli olan bu seçimleri doğru yapılması, kriterlerin doğru uygulanması gerekiyor. En önemlisi de işitme cihazı memnuniyetini artırmanın en önemli noktalarından bir tanesi de gerçek kulak ölçümlerinin size yapılmış olması gerekiyor. Her zaman söylüyorum, işitme cihazlarının hepsi ortalama değerler üzerine size ayarlanır. Bu ortalama değerler işte 10.000 tane kadın veya 10.000 tane erkeğin kulak çaplarını içerir, kulak boylarının uzunluğunu içerir vesaire. Burada ama kişiye özel bir nokta çıkmaz. Dolayısıyla siz bunu kişiye özel hale getirmenizin ve bu işitme cihazının doğru biçimde programlanıp programlanmadığını ölçebileceğiniz tek alet REM'dir. Bu yüzden işitme cihazı alırken size tavsiyem marka değil, işitme merkezi aramanız. İşitme merkezleri size doğru uygulama yaptıkları zaman her marka sizin için oldukça aslında güzel ses kaliteleri sunar. Diğer ekstra istekleriniz onlar ekstra yine merkezlerin size sunacağı şeylerdir, aktarımlardır. Ama aşağı yukarı bir gürültülü ortamlarda sesleri almak ve cihaz kullanırken rahatsız olmamak gibi veya gelen sesler arasında her şeyin karışması gibi bir şeyi istemiyorsanız burada yapmanız gereken tek şey merkezleri yani gittiğiniz uzmanı tanımak, uzmanın yaptığı size uygulamaları görmek. Çünkü hemen hemen her ilde aynı markayı satan neredeyse 15-20 tane bayi var. Yani bu Ankara için de böyle, İstanbul için de böyle, efendim Bursa için de böyle, Erzurum için de böyle. Doğal olarak Erzurum için değildir. Erzurum'da o kadar bulamayabiliriz. Belki bir iki bayi bulursunuz ama büyük şehirlerde genelde en azından aynı markayı satan 8-10 tane ayrı merkez var ve bu merkezlerin uygulamaları sizin için çok önemli oluyor. Bu uygulamaları doğru yapan merkezlerden aldığınız işitme cihazları hangi marka olursa olsun size en azından randımanlığını yüksek randıman sağlıyor. Ama aynı markayı aldığınız ve doğru uygulamaların yapılmadığı bir merkezde de işitme cihazını kullanamıyorsunuz. Yani özetle işitme cihazı alırken markalardan öte sizden ricam merkezlere yönelmeniz ve merkez uygulamalarını dinlemeniz. Ama her zaman söylüyorum, lütfen birkaç araştırma yapmadan bu işe soyunmayın. Yani gidin en az 3 merkezden fikir alın. Aldığınız fikirleri kendi süzgecinizden geçirin. Sizin için en doğrusu neyse o şekilde hareket edin. Böylece en iyi işitme cihazına ulaşmış olursunuz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.